Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ olun.
Hakan Kuşçuoğlu, nasılsınız?
Başkanım. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor satışlar, iyi mi? Allah razı olsun, Allah kolaylık versin.
Çay ikram edelim, kahve ikram edelim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Bir iki ziyaret fazla yapalım diye uğraşıyoruz. Bize dua edin, destek olun inşallah. Onun için ziyaret.
Sonsuz dualarız.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Allah muhafaza etsin.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Hayırlı işler. Şöyle alabilir miyim sizi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Vekilim, hoş geldiniz. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. En güzel mahalle, en görünür mahalle burası.
Başkanım. Sağ olun başkanım.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Dua ve destek istiyoruz.
Ne demek başkanım, desteğimiz hep sizinle inşallah.
Sağ ol, var olun. Çok olsun. Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldiniz cümlede.
Hoş bulduk. Ben AK Parti milletvekili adayıyım. Hakan Kuşçuoğlu ismim.
Biz de sizdeniz.
Bize dua edin inşallah, olur mu?
Hep, edi hep ediyoruz, hep ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah bereketinizi artırsın inşallah.
Allah'ım Cenab-ı Amin. Allah'ım Cenab-ı Allah eksik etmesin. O olmasa Türkiye'nin işi kötü.
Sağ ol.
Ondan sonra şey, ondan sonra her zaman için destek, destekliyoruz yani gücümüz destekliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Allah'ım Allah'ım yardım etsin.
Sağ olun.
Öyleymiş, nişan mı? Tamam, bir şeyden bahsetmişler de.
Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Efendim abi?
Sen söyle.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun başkanım.
Bir yola çıktık inşallah.
Allah utandırmasın Rabbim.
Dualarınızı bekliyoruz.
Peşinizdeyiz.
Tabii destek de bizden sizde, dualarımız da sizde.
Eyvallah, sağ olun. Sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Allah yolunuzu açık, açık etsin. Hakan Kuşçuoğlu ismim. Destek ve dua istiyoruz arkadaşlar. Sizlerinkisi daha önemli. Anlaştık mı? Hadi Allah razı olsun. Sağ olun. Görüşürüz.